Konuşurken kendi cümlelerimizi ısırıyoruz daha dilimizin üzerindeyken. Herkes başkasının sesinde bir harf sadece. Bir tonlamanın esrikliğinde vurulmuş yatar kimisi. Ölüler kadar bir yaralının eylemidir bu. Yağmurun yağışı değiyor ellerimize, parmaklarımız damla damla kesiliyor. Herkes başkasının terinde bir tuz sarhoşluğu. Terimiz kanımıza, kanımız yağmura karışıyor işte. Parmaklarımızla silerken alnımızdan akan terleri, yağmur alnımızı da kesiyor. Yaralılar kadar bir kırgının eylemidir bu. Çözerken dikenlerin iplerini topraktan bir çiçeğin savunmasızlığı kokluyor bizi. Koşuşturmaya başlıyor kendini özgür sanan dikenler. Her bedenin sızısı avuç içlerimizin ortasında buluyor kendini. Bana göre dünyanın tam ortası bu acının varlığı. Tam dönerken güneş sırtını dokunuyoruz kendi yüzümüze. Çirkinler gülüyor yüzsüzlere. Kırgınlar kadar bir çaresizin eylemidir bu.